Merhaba sevgili Aslan Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz otuz bir Ekim altı Kasım haftasındaki genel enerjileri okuduğumuz açılımımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş, yükselen ve Ay burcu Aslan olan tüm yol arkadaşlarım videomuzu izleyebilir ve kartlarımızın rehberliklerinden diledikleri takdirde faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızın altına her zamanki gibi çizmek istiyorum ve hemen kartlarıma danışıyorum. Sevgili aslanları, bu hafta nasıl enerjiler kuşatacak, saracak, sarmalayacak? Hangi enerjiler bekliyor aslanları? Hmm. Para dörtlüsü. Sevgili aslanlar, kartlarınız der ki bu hafta senin için biraz tasarruf haftası. Bütçeni dengelemeye çalış. Sahip olduklarına kol kanat ger. Elindekileri, kesendekileri koru. Bazılarınız için bu. Birileri belki haksız olarak kıskandığı için hak etmediği halde senin sahip olduklarına göz koyacak olabilir. Sahip olduğun para, mal, mülk bu hafta içerisinde tehdit altında olabilir. Aman dikkat. Bazı yol arkadaşlarım için de çok fazla sabit fikirli olmak planlarına, programlarına, yaşam tarzlarına, inanışlarına belki, mallarına, mülklerine çok fazla inatla tutunup onları bırakmadıklarını söylüyor bazı yol arkadaşlarım için kart. Şimdi zaten diğer kartları çekeceğiz. Bu dörtlünün, para dörtlüsünün aslında hangi anlamlara da gelebileceği için ek bilgiler alacağız. Elbette bazılarınız için biraz daha tasarruflu, biraz daha ayağının yorganına göre uzatılmasının gerektiği bir hafta olabilir bu hafta. Harcamalarını kontrol et sevgili aslan. İyice ipin ucunu kaçırdın. Gelir dengenle gider dengen birbirini tutmuyor. Aradaki makas açılıyor. Biraz tutumlu ol diyor olabilir. Bu hafta bazılarınız cimrilik yapacak da olabilir. Oo, amanın, amanın. Sevgili aslanlar, malına mülküne sahip çık.
Parana puluna biraz dikkat et. Harcamalarına biraz dikkat et. Gelir gider dengeni korumaya gayret et. Yoksa bu hafta biraz yoksunluk çekebilirsin. İhtiyaç duyduğun imkanları bulamayabilirsin. Bol keseden harcayarak kendini zor duruma düşürebilirsin. İkisi de birbirini takip eden para kartı. Dolayısıyla biraz dengeleri şaşırdıysanız, biraz ipin ucunu kaçırdıysanız, kesenin ağzını bundan önce çok fazla açtıysanız bu hafta yoksunluk sonrasında yoksunluk yaşamamak için, zor duruma düşmemek için, belki borçlanmamak için biraz daha tutumlu olmanız konusunda uyarılıyorsunuz sevgili aslanlar. Bakalım üçüncü kartımız ne diyor? Oo. <laughs> Bu hafta sıkıntılı, e, biraz uyarıcı etkiler aslanlar için söz konusu. Değnek dokuzlusu. Korumak için mücadele ettiğin bazı şeyler olabilir. İşte bunları koruyabilmek için yaralar almış olabilirsin, yorulmuş olabilirsin. Korumak istediğin şeyleri muhafaza etmeye çalışmak için mücadeleler sonucunda ya da giriştiğin işlerde, giriştiğin mücadelelerde sayısız kez düşmüş ama sayısız kez de kalkmış olabilirsin. Elbette yine bu yoksunluk durumundan sonra kalkacaksın ayağa ama yaralı olarak kalkacaksın. Dolayısıyla tutumlu olmanda, biraz daha harcamalarına dikkat etmende fayda var. Sonradan zararını kendin çekersin diyor çünkü kartlarımız. Elbette bazılarınız paralardan daha bağımsız olarak genel hayatında, enerjilerinde kendini yorgun, bitkin, gerçekten hırpalanmış hissediyor olabilir. Zorlu mücadelelerden geçiyor olabilirsiniz. Daha öncesinde ağır kayıplar vermiş olabilirsiniz. Belki bir yoksunluk dönemi içerisindesiniz ve istediklerinizi yapamamak, belki bozulan ekonomik durumlarınızı düzeltmek, belki işte sıkıntıda olan durumları ayağa kaldırmak için uğraş veriyorsunuz. Böyle bir hafta, bu hafta enerjiler öyle gösteriyor. Pekala, seni alalım. Ah, hayır. <laughs> Ay, kılıç alması.
Bu kılıç onlusu bu hafta demek bir döngünün sonu. İkizlerde çıktı, yengeçte çıktı ve takip eden aslanda çıktı. Dolayısıyla bir döngü nihayete eriyor. Zaten şu değnek dokuzlusu çıktıktan sonra bir kılıç onlusu eksik diye geçirdim aklımdan ki aklıma gelen başıma geldi. Bir e, ek bilgi size vermek istiyorum. Demek ki sevgili yol arkadaşlarım, en kötüsünü düşünmeyin. Bazılarınız için bunu söylemem lazım. İyi şeyler düşünün, iyi şeyler olsun. Evet, zor şartlardan geçiyor olabilirsiniz. Kendinizi yoksun bazı şeylerden bırakılmış, ihtiyacınız olanlardan geride tutuluyor gibi hissediyor olabilirsiniz. İhtiyacınız olan paranın az olduğunu, imkanların az olduğunu, fırsatların az olduğunu, hatta belki hiç olmadığını düşünüyor ve artık belki yorulmuş, tükenmiş, kendinizi bezmiş ama hala inatla ve umutla mücadele ediyor hissedebilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Kılıç onlusu, o dönem bitiyor. Bu hafta bir nihayetlenme haftası. Eğer artık ben bittim, beni bırakın siz yola devam edin modundaysanız, hayır. Kartlar diyor ki ayağa kalk. Sen mücadeleci bir insansın. Sen aslansın. Kalk ayağa. Zaten bak döngünün sonuna geldin. Bu döngü aslında harika bir döngü. Evet, zor. Zor şeyler deneyimledin. İyi dersler aldın. Belki kalbin çok kırıldı. Yaşadığın, geçtiğin tecrübeler seni çok yaraladı. Belki öldüm, bittim, mahvoldum diyorsun ama yapma. Bak güneş, gün uzakta da olsa aymaya başladı. En karanlık zamanı gecenin nihayete ermek üzere. Demek bu hafta bir sonuçlanma, bir döngünün tamamlanması, belki bir ilişkinin bitmesi, belki e, maddi durumdaki bir tıkanıklığın sona ermesi, belki para kazanamama halinin, bir işsizlik halinin sona ermesi, yeni bir iş başlangıcı, belki ilişkinizdeki, evliliğinizdeki, çünkü o da bir kurumdur, somut bir e, yapıdır. Belki evlilikteki sıkıntılı zamanlar, yalnızlıklar, yoksunluklar, mahrum kalma halleri bu hafta sona erecek, birbirinize kavuşacaksınızdır. Dolayısıyla Bu kart her zaman söylerim içinde yıldız kartını barındırır. Benim inanışıma göre umutlu bir karttır. Evet, çektiğiniz acılar artık nihayete erecektir. Belki son bir üzüntü, son bir yoksunluk, son bir hayal kırıklığı yaşayacaksınızdır ama artık her şey de sona erecektir sevgili yol arkadaşlarım. Dolayısıyla üzülecek, korkulacak bir şey yok. Ne dedim ben size? Kupa onlusu. Harika. Evliliğiyle ilgili problemleri olan yol arkadaşlarım, içiniz rahat olsun. Tekrar bir araya geliş var. Barış dolu anlar yaşanacak, güzel konuşmalar yaşanacak. Belki evlilikte ikinci bir aşama söz konusu olacak ya da ilişkisinde sıkıntıları olan yol arkadaşlarım, sevgili aslanlar. İstediğiniz gibi bir döngü size yüzünü bu hafta gösterecek, öyle görünüyor. Bazı yol arkadaşlarım evet evliliğinde mutlu olabilirler. Bazı yol arkadaşlarım da kendileri için yeni bir ev ya da evim burası benim diyebileceği bir ilişkiye, bir ortama, bir iş yerine kavuşacak olabilirler. Kendilerini evlerindeki kadar mutlu, huzurlu, coşkulu, e, tutkulu hissedecek olabilirler bu hafta. Yani gerçekten bir onda da bir tamamlanma var ve böyle bir tamamlanma olması, birbirinin tam zıttı bir tamamlanma olması sizler için mükemmel. Bazılarınız belki evlenme kararı alacak, bir yuva kurmaya karar verecek, belki bir hayat arkadaşı edinmeye karar verecek, güzel bir beraberliğe belki adım atacak, belki güzel bir ortaklığa adım atacak. Dolayısıyla kılıç onlusuyla acı veren bir bitiş, yeni bir başlangıcı da, yeni bir başlangıcın hem de çok mutlu bir başlangıcın da, hatta karşınıza hazırlanmış olarak gelen bir durumun da e, sunulmasına sebebiyet verecek bu hafta. Ay harika. Çok güzel. Bayıldım. Aha, daha da bayıldım. Sevgili aslanlar, güneşiniz doğdu. Sizin kartınız çıktı. Güneş kartı.
Bu hafta sizin için umutlar var. Umut kestiğiniz bir şey. Artık onu kaybettim. Çok direndim ama bir türlü olmadı. Ona kavuşamadım. Çok yara aldım. Ya da onu kaybettim. Onun için mücadele ettim ama onu kazanamadım dediğiniz bir ilişki, bir iş, bir aşk, bir durum varsa eğer, bu umutsuzluklar, yoksunluklar, imkansızlıklar, kötü duygular, ümitsizlikler nihayete eriyor. Adeta bir yeniden doğmuşluk, müthiş bir mutluluk bu haftaya damgasını vuruyor. Çocuklarla ilişkiniz olabilir, çocuk sahibi olmak isteyen yol arkadaşlarım belki bir bebek haberi alacak olabilirler. Bugüne kadar uğraştılar, uğraştılar, belki olmadı. Hep hayal kırıklıkları yaşadılar. Bu hafta bunun müjdesini alacaklar ve artık tam bir aile olduk biz diye coşkusunu yaşayacaklar. Aileleriyle bir araya gelip bunun mutluluğunu, tamamlanmasını, hazzını yaşayacaklar belki. Güneş kartıyla artık karanlıkların son bulduğu, aydınlık günlerin başladığı, aslanların artık tam bir aslan gibi kükrediği zamanlar, durumlar, olaylar, duygular, şartlar söz konusu olacak. İşte, aşkta, evlilikte, aile ilişkilerinde haftanın genel enerjileri mükemmel bir şekilde yüzünü gösterdi. Pekala sevgili aslanlar için bakalım hangi hayvan kartımız, hangi hayvan ruhumuz aslanlara destek verecek derken daha niyetimi tutmadığım için kartları karıştırmaya devam ediyorum. Evet sevgili aslanlar, kokarca ruhu çıktı. Değerinizi bilin. Çeşitli sebeplerle. Kokarca biliyorsunuz çok kötü kokar. Daha doğrusu kendisini korumak için o kokuyu salar. Ee, böylece düşmanlarından da korunur. Ama o koku sayesinde sevdikleri de muhtemelen belki yanında olmak istedikleri de e, ondan kaçarlar. O yaklaşmaya çalışır, sevdikleri, istedikleri ondan kaçar. Kartımız diyor ki ben bu hafta senin yanındayım. Bir, enerjini koru. Sen önemlisin. Kendini korumak için tıpkı benim gibi kendini korumaya al. Enerjini korumaya al.
Korkularla, endişelerle, yılgınlıklarla kaybedecek zamanın yok. Sen kıymetlisin, değerini bil. Seni güzel günler bekliyor. Elbet bunlar sona erecek. Dolayısıyla kendini koru, mücadeleyi bırakma diyor. Bazı durumlarda da eğer enerjinizi sömüren, sizi istediği şekilde manipüle eden, kullanan, sizi kendi işlerine, kendi menfaatlerine koşturan, bu yolda sizin üzerinizden menfaat sağlayan birileri varsa eğer, işte sosyal ortamla, arkadaş ortamınızda, belki aile ortamınızda, kendinin kıymetini bil, kendini bu şekilde kullandırma. Sen önemlisin. Kendini korumak için, kendine saygını korumak için, kendi değerini korumak için, kendi mevkiini, kendi durumunu, enerjini koruyabilmek için elinden ne gele- geliyorsa yap. Senin doğal olarak zaten kendini koruma güdün var. Ancak bunun farkına varman lazım diyor kartlar. Umarım gitmesi gereken yere kartım ve anlamı ulaşmıştır. Evet sevgili aslanlar, bakalım melek kartlarımız bu hafta size nasıl mesajlar verecek, neler söyleyecek? Meleklerimiz bu hafta sizlere ne der? Bırak gitsin diyor. Geride bırak, affet. Bitecek yani, bugünler bitecek. Bir aşkın arkasından üzüntüler, yoksunluklar, hayal kırıklıkları, kederler yaşıyorsanız eğer ya da kaybettiğiniz bir mal varsa, bir mülk varsa, para varsa bırakman lazım artık. Sen kıymetlisin, kıymetini bil. Sen, seni daha iyi günler, daha iyi işler, daha güzel aşklar bekliyor. Daha güzel arkadaşlıklar bekliyor. Lütfen diyor, döngüyü tamamla artık. Gücünü topla. Bu karamsarlıktan, bu yoksunluk duygusundan, bu kaybetmişlik duygusundan, bu kurban hissinden çık. Çare senin içinde. Kıymetini bil. Her ne olduysa bırak gitsin, geride bırak artık diyor. Gelecek senin için çok umutlu. Melekler bir şeyleri geride bırakmanız gerektiği konusunda sizi uyarıyorlar.
Yapamıyorum, affedemiyorum, unutamıyorum dediğiniz bir durumsa eğer bu, bırakman gerekiyor diyor. Yani bu konuda çok ısrarcılar. Enerjiler o zaman blokesini açacakmış ve bakın tam onu söylerken işte bolluk ve bereket işte o zaman size yüzünü gösterecek. Güneş o zaman doğacak. İşte o zaman bir aile olacaksınız. Aile gibi olacağınız bir iş ortamına kavuşacaksınız. Ya da ailede huzuru, mutluluğu, coşkuyu, bolluğu, bereketi bulacaksınız. Ya da duygularınızda ya da yaşama karşı enerjinizde. Her şekilde ne ile ilgiliyse, aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa, neyin yoksunluğunu çekiyorsanız, işte onunla ilgili bir bolluk ve bereket bu hafta sizi gelecek, bulacak. Ancak ne zaman? Bazı şeyleri geride bırakıp kendi değerinizi bildiğiniz, kendinizi önceliğe aldığınız zaman. Siz kendi değerinizi bilirseniz karşınızdaki kişiler de sizi o şekilde görmeye başlayacak. Çünkü enerjinizi o şekilde yükseltecek ve sizin kendinizi gördüğünüz enerjideki, frekanstaki kişileri kendinize çekmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla o kişiler de sizi kıymetli, saygıdeğer, önemli, sevgi dolu, kıymet bilir, sevilesi görecekler. İşte laf lafı açıyor sevgili yol arkadaşlarım. Alt satırlarda söylemek istenenleri böyle sonradan birbirine bağlıya bağlıya söylemek durumunda kalıyorum. Ve ondan sonra sevgili aslanlarımı benim, canlarım, ciğerlerim, çok büyük, mutlu, sizi coşturacak değişiklikler bekliyor. Bu hafta coşkulu değişiklikler, coşkulu yenilikler, coşkulu girişimler sizi daha iyi bir size ulaştıracak güzel planlar söz konusu. Yani evrenin bu hafta sizin için planladığı çok güzel şeyler var. Yeter ki biraz daha sıkın dişinizi. Kararlı olun. Kıymetinizi bilin ve geçmişi geride bırakmaya. Birileri olabilir. Bir aşk, bir iş, bir duygu, bir alışkanlık, bir düşünce kalıbı, bir yer. Geride bırakmaya hazır olun. Evet. Zaten güneş kartının çıkması hayatta güzel değişikliklerin olacağını, yenilenmelerin olacağını haber verdi bize daha öncesinde.
Yaşama bağlanacağınız bir hafta. Sanki yaşamak ne kadar güzelmiş meğer. Ben gözlerimi hayata kapamışım. Ben gözlerimi aşka kapatmışım. Ben kalbimi coşkuya, sevgiye kapatmışım. Ne kadar güzelmiş meğer sevmek, sevilmek, mutlu olmak, yaşamak diyeceğiniz bir hafta olacak. Evet, kendinize içinizdeki gücü tekrar canlandıracak bir yer oluşturun lütfen. Bu sizin tapınağınız olsun. Tapınak derken yani sizin için önemli, enerjinizi yükseltecek bir yer olsun. Bu evde olabilir, iş yerinde olabilir, bu bir park olabilir, ee, bu bir odanın bir köşesi olabilir. Kendiniz için önemli olan sizin enerjinizi yükseltecek, kalbinizle bağlantı kurmanıza, evrenle bağlantı kurmanıza yardımcı olacak, enerjinizi yükseltip kanallarınızı açacak, ee, en pozitif bulduğunuz objeler koyabilirsiniz, mumlar koyabilirsiniz, ee, anılardan bir parça fotoğraflar koyabilirsiniz. Yani orada bulunduğunuzda kendinizi huzurlu hissedeceğiniz, korunduğunuzu hissedeceğinizin, hissedeceğiniz, sevildiğinizi hissedeceğiniz, e, yalnız olmadığınızı bileceğiniz bir yer olması gerekiyor bu yerin. Sevgili yol arkadaşlarım, işte böyle bir yer bul, kendine böyle bir yer hazırla ve sıkıntıya düştüğünde, dara düştüğünde, umutsuz hissettiğinde, enerjinin düştüğünü hissettiğinde, mücadele gücünün azaldığını hissettiğinde oraya sığın. Burası senin sığınağın olsun. Burası senin tapınağın olsun. Burası iç gücünü, içsel gücünü bulduğun yer olsun. Güneşi yakaladığın yer olsun. Dolayısıyla böyle bir yer yapabilirsiniz ve periyodik olarak, hatta düzenli olarak oraya gitti, gitmeniz, orayı ziyaret etmeniz, orada bulunmanız e, enerjinizi sabit tutmaya da yardımcı olacaktır. Bunu da ekstra bir bilgi olarak vermek istiyorum. Sözün özü kartımız der ki bu hafta içsel gücünle İletişim kur. Artık kendini nerede iyi hissediyorsan oraya git. Orada enerjini yükselt. Kalp kapılarını aç. Seninle iletişim kuracağız. Evren ve meleklerin olarak ve sana bu güneş nasıl hayatına doğacak? Bu değişimler nasıl olacak? Bu bolluğa, berekete nasıl kavuşacaksın? Onun yolunu göstereceğiz diyor kartlarınız. Evet, hemen bir tane de evrenden mesaj alıyoruz ve birbirimize iyi haftalar diliyoruz. Bakalım evrenin mesajı neymiş bu hafta sizin için. Hop hop hop. Peki seni alacağım. Mavi yıldız. Diyor ki efendim, hangi yoldan gitmen gerekli? O zaten kalbinde bir yerde, ruhunda bir yerde. O yola, o mavi yıldıza gitmeni sağlayacağız. O ışığı sana göndereceğiz. Ancak içindeki pusulayı izlemen gerekiyor. O yıldıza ulaşabilmek için. O mavi yıldız sana sevgiyi, şansı, bolluğu, bereketi, güzel enerjileri getirecek. Oraya ulaştığında arzuladığın şeylere de ulaşmış olacaksın. İçindeki pusulanın yaydığı ışığı takip et, gösterdiği yoldan ilerle. Ki biz her zaman ne diyoruz? Kalbin pusulan olsun. Demek iç sesinizi dinlemeniz, kalbinizle baş başa kalmanız, ruhunuzun ne istediğine odaklanmanız bu hafta sizin faydanıza olacak. İşte böyle sevgili aslanlarım, haftanız bu şekilde geçecekmiş. Kartlarınız bu mesajları iletmemi istedi size. Her ne olacaksa sizin sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Sizi çok sevdiğimi lütfen aklınızın, kalbinizin bir köşesinde tutun. Ve ihtiyaç duyduğunuzda onu oradan çıkartın ve bırakın sizi sarsın sarmalasın. Yalnız değilsiniz. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.